Beyaz Show ekibi olarak İzmir'deyiz. Yılmaz Özdil'i İzmirlilere soracağız. Kendisi yazılarında sık sık bahsediyor. İzmirliyim diyor. İzmir'i çok seviyorum diyor. Bakalım İzmirliler de onu seviyor mu? Şimdi arkamda İzmir tabelası var. Yılmaz Özdil'in memleketi İzmir'e hoş geldiniz demiş. Hani bu tabela benim kafamda bir fikir yarattı az çok. İzmirliler herhalde kendisini çok seviyor. Ya da Yılmaz Özdil'in karayollarında çok sağlam bir tanıdığı var. Bakalım araştıracağız. İzmir'de Yılmaz Özdil sokağı arıyoruz. Bütün İzmir ayaklarımızın altında. Bakalım sokağı bulabilecek miyiz? Yılmaz Özdil sokağı arıyoruz.
Abi çok kolay Yılmaz Özdil Sokağı.
Öyle mi?
Abi Yılmaz Özdil yokuşunu görüyorsunuz.
Aa.
Yılmaz Özdil yokuşunu devam edin abi. İleride sağda Yılmaz Özdil Kütüphanesi'ni göreceksiniz. Kütüphaneye arkanızı verin abi. 50 metre kadar ileride Yılmaz Özdil Marketi var. Yılmaz Özdil Marketi geçtikten sonra Yılmaz Özdil Kumrucusu'nun 200-300 metre aşağısından başlar abi bu sokak. Konak Meydanı'na kadar devam eder.
Yılmaz Özdil'in hemşerileri Yılmaz Özdil'in yazılarını o kadar çok seviyorlar ki şehrin çeşitli yerlerinde sadece Yılmaz Özdil yazısı satan çeşitli tezgahlara rastlamak mümkün. İşte
Gel Yılmaz Özdil'in yazıları burada, anayasa değişikliği burada, bedelli askerlik burada, et pahalılığı burada. Gel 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 vatandaş gel. Buyur abla.
Yılmaz Özdil'in kırmızı etin pahalı ile ilgili bir yazısı vardı. O bu var mı acaba?
Olmaz mı abla? Burada abla.
Bakabilir miyiz?
Sarayım mı abla, paket mi yapayım?
Yok yok, burada okuyacağım.
Burada okuyacağım hemen abla.
olay gayet net. Fazla da bir şey söylemeye gerek yok. Siz İzmirliler simide gevrek, çekirdeğe çiğdem diyor musunuz? Doğru mu?
Ne alakası var beyefendi? Biz simide Yılmaz, çekirdeğe de Özdil diyoruz.
Anladım abi. Değerli seyirciler, İzmir'de Yılmaz Özdil sokağı ararken farklı bir şey bulduk. Bakın gördüğünüz gibi bir hız tümseyi. Bu hız tümseyine İzmirliler sevgili Beyazıt Öztürk'ü de unutmamışlar ve Beyazıt Öztürk Hız Tümseyi adını vermişler. Bildiğimiz sıradan hız tümsekleri gibi değil Beyazıt Öztürk. Ne kadar düzgün, nizamlı, intizamlı. Araba geliyor, hızını kesiyor ve geçiyor, görüyorsun. Ustam merhaba, biz Yılmaz Özdil sokağını arıyoruz ama kaybolduk galiba ya.
Kaybolmazsınız. Bu Yılmaz Özdil lokması. Buyurun yiyin. Aklınız, fikriniz, zihniniz açılır.
Ha, zihnimiz açılır diyorsun.
Zihniniz açılır. Buyurun.
Ver abi. Oturmuş. Faytoncu. İzmir'in meşhur faytonlarına da binelim. Devam et. İzmir'de bütün gün Yılmaz Özdil sokağı aradık. Ama boşunaymış. Şehir komple Yılmaz Özdil olmuş. Yılmaz Özdil mi İzmirli yoksa İzmir mi Yılmaz Özdilli, karar sizin.